15 dakikaya mı? 5 Tamam. Tamam. Bu da içip içip yayın açıyor.
Tamam abi tamam.
Arkadaşlar bak. Abi tamam.
Tamam.
Ya bu 2020'nin <clears throat> sikerim.
Dedi.
Delirdi adam deli. Yok gırtlak izin vermedi. Ben konuşacağım da gırtlak izin vermedi arkadaşlar.
Tamam dedik ya.
Arigato bezdumda.
Arigato.
Ay sen harikasın Öktem ya. Mükemmel bir yaratıksın. Sen bayılıyorum sana. Hadi gel.
Benim adım Öktem, veririm götten.
Ay Öktem beni sen bitirdin ya.
İlk yayınımızdan 110-120 bin izlendik. Çok seviyorum sizi. Yayınlar artık düzenli olarak başladı.
Nasıl ya? Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Jirox. Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jirox.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani linç nerede? Yorumlara bakıyorum. Nasıl çok şekerler ya? Adam kalkınca çok şekerler falan diyor ya. Abi hiç o konuyla alakalı kimse demiyor, hiçbir şey demiyor ya.
O güreşleri hiç unutmuyorum. Bir keresinde hiç unutmuyorum. Bir keresinde.
Bir gün hiç unutmuyorum.
Şey araba arkada araba.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba değil, araba değil.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Benim arabayla geliyor.
Ha tamam.
Yemin ediyorum var ya bu Kemal yüzünden çekmediğim şey
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını beni almadın diyorum ya. Beni Almadın.
Kemal kaldı.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş. Sahabe ardından demiş ki Ela akrep inne teâne millah.
Ayak gösterirsin. Ay İrfan ne demek? Ah. Nasıl güzel mi? Ayaklarım da güzeldir İrfan.
Bölümüne göre değişir. Eğer göz doktoruysan gözüne bakarsın, kalp doktoruysan kalbine bakarsın, memcük doktoruysan memcüklere bak.
Hayır, tıpta değil, bir erkek gerizekalı tamam yeter. Bir erkek olarak
He? Bak işte. Bakarım. Direkt böyle ortasına bakarım. Bakarım böyle. Ne kadar büyük var derim. Anasını derim. Bunu ne ellerim derim ya. Parmağı basarım buna derim.
Şimdi işte geçtik bunlara.
Şimdi oldu.
Yok edemezsiniz.
Gökte ne var?
Delali yok Ali Ali. Ali yok Ali delali amın oğlu delali Ali orospi.
Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü. Evet yankı var.
Oy VP Lee'sin kimmiş ya?
Abi çıldıracağım. İmdat koyayım ya. Ya buradan metro... Ya abi nefes alamıyorum. Kemal de cevap vermiyor. Kemal mi yanıyor lan?
Bunda mı?
Ya kalp şeklinde.
Benim de söylüyorlar. Da sizin burunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman...
Diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta.
Guys, why the fuck are you challenging, eh?
Anın senin.
Teyzem izliyor, anneannem izliyor.
Çok özür dilerim teyze, anneanne. Çok özür dilerim ama sinirlendirdi beni. O da fuck dedi Reyhan. Ona niye bir şey demedin?
Anneannem fuck anlıyor mu sence?
Fuck'ı da anlarsın ya.
Güzel, güzel, güzel. Buyurun, buyurun. Güzel. Böyle bir seri lazımmış. Şu an izleyince fark ettim. İki son mu? Çıkmadı amına koyayım daha, dur lan. He, V aynen, V aynen. Like Twitch adam. Ben Twitch adama aboneydim oğlum. Bu bir ara bozdu bunu, çıkmışım ya. <laughs> Bir ara bozdu biliyor musunuz? O ara çıktım vallahi.